Arkadaşlar Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Karşımıza Galaxy Tab A sekiz X iki yüz modeli on nokta bir inç tablet. Şurada görmüş olduğunuz gibi model numarası görünmüyor. Ee, bunun ekranı kırık. Bu dokunmatik ve ekran bir olarak satılıyor. Nasıl değişim yapılacağını hızlı vaziyette anlatacağım. Ben bunu zaten söktüm. Şurada plastik çerçeveler var. Şu kenar kısmında odaklanırsa. Plastik çerçevenin değil, iç, şey dışından değil içinden geçmeniz gerekiyor. Onu da penayla bir göstereyim size. Şimdi penamızı aldık. Şu dıştan girmeyeceksiniz. Şu görmüş olduğunuz iç kısımdan gireceksiniz. Dış plastik e, kasaya bağlı. Yapmanız gereken kısımlar da şurada görmüş olduğunuz gibi. İlk önce tabletimizi ısıtıyoruz. Nasıl ısıtıyorsunuz? Evde saç kurutma makinesi varsa saç kurutma makinesiyle işi halledebilirsiniz. Teknisyen arkadaşlarda zaten şey vardır. Sıcak hava tabancası. Ee, bende de saç kurutma makinesi vardı. Şu köşelerden ısıtmaya başlıyorsunuz. Altı metal olduğu için hemen ısınmayabilir. Şöyle elinizle e, sıcaklık hissetmeye başladığınız zaman her tarafa bir tur geçersiniz, e, yaklaşık bir dakika şeklinde. Arkasında penayı alıp, arkasından pardon, şuradan köşeden e, penayı sokarak, zaten ekran değişeceği için kırılması gibi bir şey yok. Sadece dikkatli olun, gözünüze falan hani oldu ya cam parçaları falan gelmesin. O konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Artı bunu da belirteyim. Şimdi teknik bilginiz yoksa zaten bu işlemi hiç yapmayın. Sonra bozuk tableti diyorsunuz ki sizin videoyu izledik. Sizden sonra tabletimiz bozuldu. Sizden kaynaklanıyor diye sorumluluk kabul etmiyoruz. Hiçbir şekilde bilginiz yoksa girmeyin zaten. Isıtmaya başladıktan sonra şuradan penayı sokarak şu şekilde aşağı doğru bastırarak sürükleyip şuradaki bantlardan kurtulabilirsiniz. Şimdi ben bunu söktüğüm için e, zaten açık vaziyette. Bir durduralım, gösterelim. Şimdi anlatmak istediğim olay şu. Çerçeve. Şuradan o kadar zorladığımız halde ekran kırılmadı ve çıkardık. Çıkartırken de şurada banta dikkat edeceksiniz. Şu filme, ekran filmine zarar vermeyin. Şu kenardan bantı kaldırıp komple. Şurada da plastik, e, şöyle göstereyim, siyah parçası var. Şunu yukarı doğru kaldırıp soketi oradan çıkartırsınız. Ondan sonra bu ekran çöp zaten. Sonra piyasadan e, dokunmatik ekran bir diye söylemiştim zaten.
Hepsi bir yerde. Sadece dokunmatik değişmiyor. Ekran kırık olsa da dokunmatiği şey yapıyorsunuz. Piyasadan alırsınız artık. Tahtakale'den mi alırsınız? İnternet üzerinden mi sipariş verirsiniz? Karar size kalmış. Yeni ekranı takmak için de e, bir saniye. Şu şekilde iki tane ekran ve dokunmatik yapıştırıcıları var. Sipariş verirken elinizde yoksa bunlardan da almanız gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz kanallar. Şöyle gösterelim. Burada yapışkan artıkları kalabiliyor. Onları iyice bir temizlersiniz. Şurada kamera var. Kameraya dikkat edin. Şurada pislikler falan kalmasın. Komple plastik çıksın. Çünkü şu şekilde şuradan da gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki bantlar var. Onlar kalabiliyor orada. O yüzden onları sökerek dikkatli davranırsınız ki yeni ekranı yapıştırırken sıkıntı çıkartmasın. E, ekran alırken eğer Tahtakale'den alacaksınız, e, bu şekilde söktüğünüzde oraya o şekilde gidin, ekranı taksınlar, test edin. Çalışıyor mu çalışmıyor mu, dokunmatikte problem var mı, öyle piksel var mı, uğraşmayın. Çünkü montajını yaptıktan sonra ekran çalışmıyorsa fiyatı da ucuz değil bunların. E, size maliyet olur, ekstra masraf olur. Gider tekrar ekran almak zorunda kalırsınız. İkinci olayımız da bu darbe almıştı. Şu çerçevede yamukluk vardı. Şu anda düzelttim ben. O yamukluk var mı yok mu düz bir tarafa e, koyup arada boşluk var mıdır yok mudur şu şekilde bakabilirsiniz. Şöyle bastırarak. Varsa onu düzeltmeye çalışın. Neden diyeceksin? Şu ekrana tutturduğunuz zaman bomba yapacak. Ekrana bastırdığınız zaman kırma gibi bir rizikosu olabilir. E, bu tablet düşmüş, yamulmuş. Şöyle göstereyim. Mesela şarj soketi yamulmuştu. Onu düzeltmeye çalıştım. Görmüş olduğunuz gibi. Ya bu önemli değil de işte dediğim gibi kasada yamukluk varsa şu görmüş olduğunuz kısımlarda çerçevede e, bomba yapacağı için ekran takarken sıkıntı çıkartabilir size. Şimdi ekran montajına başlayacağız. Ekran montajına başlamadan önce öteki ekranı gösterelim size. E, bir testini yapalım. Gerçi tabletin şarjı yok. Biz testini yaptık da biz direkt montaja başlayalım. Videoyu uzatıp, uzatıp da sizi sıkmayayım. Şuraları yapışkanı sürmeye başlayacağım. Onu da gösteririm size. Sonra öteki ekranı da takacağız. Yeni ekranımız burada. Bu firmayı tanımıyorum. Şurada güvenlik bantları falan var. Şimdi dediğim gibi test ettiğimiz için ee, biz direkt montaj işlemine gidelim. Ondan sonra şarjı yoksa şarja takalım. Son görüntüsünü alalım. Şimdi nasıl sürdüğümüzü de gösterelim size. Şuradan köşeden. Zaten ince çektikçe yapışkan o boşlukları dolduruyor. Şurası kırık. Şu görmüş olduğunuz gibi.
Biraz pire kaçırdık. Kameraya bakacağız diye. Görmüş olduğunuz gibi her tarafına sürdük. Yapışkanı takıp soketi yerine yerleştirdikten sonra ekranı yerine oturtturduk. Şimdi testini yaptım. Görüntü geldi. Şimdi açılışta şahsın özel fotoğrafları olduğu için ana sayfasında onu göstermek istemediğimiz için şey yapmadık. Bir şarja takalım. Kuruduktan sonra bir Samsung yazısı geldikten sonra öyle bir video çeker. Ee, son kontrollerimizi yaparız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kafanıza takılan soru buraları yorumlarda uslu bir dilde şey yapabilirsiniz. Ee, bize sorabilir ve danışabilirsiniz. İyi seyirler. Tabletimizi hallettik. Kurumasını bıraktık. Müşteri reset atmamızı istedi. İnşallah şifresini falan biliyordur. Dokunmatik falan çalışıyor. Görüntü kalitesi ekranın fena değil. Şöyle bir incelersek ölü piksel falan görünmüyor. Renk parlaklığı gayet iyi. Üzerinde bir jelatin daha var. Yapıştırdıktan sonra şuralardan e, şeyler çıkmaya başlamıştı, bantlar. E, bant demişim pardon. Yapışkanın şeyleri elle temizlediği zaman, kuruduğu zaman çıkabiliyor. Mesela şuradaki örnek vereyim. Şurası gibi. Şunu şey yaparak, kazıyarak çıkartabilirsiniz. Yani paniklemeyin. Artı üzerinde bir jelatin daha var. Bir jelatini söktük. Altta bir jelatin daha görünüyor şu anda. Onu da sökünce daha düzgün hale gelecek. Umarım faydalı olmuştur. Reset atmak için de e, isterseniz onun da videosunu çeker atabilirim. Fabrikasyon reset, hard reset nasıl atılır? Görüşürüz.